Kimi işlenen suçların nedenini gençlere bağladı.
Bana göre aşırı bir taşkınlık var gençlerde.
Kimisi insanların psikolojilerinin bozulduğu için suç oranının arttığını söyledi.
Şu an ruhsal olarak iyi durumda değil. Ekonomiden olsun veya farklı bir şeyden olsun. Kavgacı bir milletiz. O yüzden yani ya.
Kimisi de artan suçların nedeninin ekonomik yetersizlikten kaynaklandığını ifade etti.
Ekonomi. Isparta'da zaten uyuşturucu da başta geliyormuş.
Hırsızlık, uyuşturucu madde satışı, yağmalama, gasp, cinayet ve buna benzer suçlar. Son yıllarda Türkiye genelinde çeşitli suçlarda artış yaşanıyor. Türkiye İstatistik Kurumu suç oranlarının en fazla ve en az olduğu illeri açıkladı. Açıklanan verilere göre Isparta, 100 binde 828 suç oranıyla listede 8. sırada yer aldı. Kanal32 Haber ekibi de sokağa indi ve vatandaşa mikrofon uzattı. Isparta'nın suç oranları listesinde 8. sırada yer almasını değerlendiren vatandaşlar, kentteki suç oranlarının artış nedeninin gençler olduğunu söyledi.
Belki de ailelerin tam yetiştirememesi. Yani belki de bize dayanıyor. Bence öyle. Ben öyle yorum yapıyorum. Güzel eğitim veremiyoruz belki de. Yani Allah korkusunu önce yerleştirmemiz lazım gençlerimizin içine.
Gençler ya bence. Gençler kötü şeylere çok özeniyor. Ya biz de genciz de hani biz çok yanaşmıyoruz o şeylere. Özenmişlik var. Büyüklerinden gördüklerini yapıyor gençler. Büyük bir ihtimalle ondan kaynaklanıyor. Bir de insanlar şu an ruhsal olarak iyi durumda değil. Ekonomiden olsun veya farklı bir şeyden olsun. Kavgacı bir milletiz. O yüzden yani ya.
Hayat pahalılığı artınca her şey artıyor. Hepsi ekonomiye bağlı.
Çok rahatlık, saygısızlık. Yanlış mı söylüyorum? Başka söylenecek bir şey yok.
Yani insanların, yani ben şundan dolayı buluyorum. İnsanların daha çok illegal yönlerle çözmeye çalıştığından dolayı buluyorum suç oranını. Ya bir de genç kesim tabii ki bunu üste çekiyor.
Bazı vatandaşlar da Isparta'da yaşayan göçmenler nedeniyle kentteki suç oranının arttığını söyledi.
Pakistanlı mıydı, nereliydi? Geçen gün orada birini taciz etmiş, şahit oldum. Mesela daha çok bence dışarıdaki olanlardan diye düşünüyorum. Tabii bilmiyorum da.
Bizim Isparta'nın yerlisinden öyle bir şey çıkmaz yani. Yani dışarıdan gelen göçlerden, şeylerden, dediğim gibi yani göçlerden ya.
Öte yandan TÜİK verilerine göre suç oranının en yüksek olduğu il Aydın olurken en düşük suç oranına sahip şehirse Adıyaman oldu.